Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etamin ya da kanaviçelerinizin, takımlarınızın kenarlarını süsleyebileceğiniz ajur antika çalışmasının yapılışını anlatacağım. Yapılışına geçmeden önce bu peçetelerimizin, takımlarımızın kenarlarını, kenar katlama nasıl olur, köşe çalışması, ip çekme, ajur için ip çekme, yani şu şekilde ip çekme nasıl olur? Onların videosunu daha önceden kanalıma çekip atmıştım. Oradan açıp izleyip yapıp kumaşınızı hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi size en basit yöntemi, en basit olan antika yöntemini anlatmaya başlayacağım. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Evet hanımlar, artan kumaşınızın kenarlarından uzunca bir ip çekin. Bu ip kumaşımızda şu şekilde hiç belli olmayacak dikildiği, kumaşın aynı ipi olduğu için. Şimdi gösteriyorum nasıl yapacağımızı. Benim kumaşım biraz şey olduğu için ben toplam iğneme şu şekilde 7 tane buradaki ipliklerden topluyorum. Topladıktan sonra hiçbir yere batmadan bu şekilde iğnemi çıkartıyorum. Ve buradaki bitiş noktası var ya, tam ipliğin bittiği noktadan arkadan batırıp önden çıkartacağız. Bu şekilde. Diğer sefer batırmamıştık. Bu sefer batırıp çıkarttım. Hafif bir çekiyorum ve antikam olmuş oldu. Tekrar gösteriyorum hanımlar. İğneme toplam 7 tane. Tabi bu size kalmış kalınlığını ayarlamanız için. İnce olmasını istiyorsanız daha az iplik toplarsınız iğnenizi. Bu şekilde herhangi bir yere batmadan ipliğimi geçirdim. Tam biten noktadan da arkadan o noktaya batırdım iğnemi ve o noktadan iğnemi geçirdim. Hafif bir çekmeyle ajurumuz oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olup yandaki zili aktif hale getirmeyi unutmayın.